Topsuz Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sevgili Hikmet Pınarbaş'la birlikte Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi lig etabında oynayacağı Dinamo Zagreb maçını analiz edeceğiz. Maç önü maç nasıl olur onu konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
E, Dinamo Zagreb geçmiş dönemden itibaren sürekli yavaş yavaş kan kaybeden bir takım. E, bir sürü iyi oyuncuları vardı. Yani şu oyuncular, keşke mesela geçtiğim sezonlarda Trabzonspor atıyorum Petrovic'i istiyordu. Ya da Orsic Southampton'a transfer olmuştu. Kaleci e, Livakovic zaten Fenerbahçe'ye transfer oldu. Yani bir sürü iyi oyuncuları varken e, şu an baktığımız zaman e, Dinamo Zagreb'in kan kaybettiğini ve eski halini çok aradığını görebiliyoruz. Bu düzlemde Fenerbahçe açısından aslında Fenerbahçe'nin durumu bu şekilde olmasaydı oldukça kolay bir maç olarak nitelendirebileceğimiz bir maç olurdu bence. E, ama sen nasıl düşünüyorsun bu maç hakkında? Sence Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı nasıl geçer?
Dinamo Zagreb enteresan biçimde iç sahada güçlü, deplasmanda oldukça ciddi zorluklar çeken bir takım. Ee, genelde akan, açık oyundan gol bulabilen bir takım. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Fenerbahçe de çabuk hücum setleriyle, üçüncü bölgeye çabuk inişleriyle tekte tamamlamasıyla tarif edilebilecek bir takım. Üçüncü bölgedeki oyun mantaliteleri birbirine benziyor iki takımın da. Ama e, Dinamo Zagreb Fenerbahçe'nin böyle çok zorlanacağı bir rakip falan değil. Yani burada Fenerbahçe'nin sahaya ne koyacağı, bireysel performansları nasıl olacağı, maç planının nasıl şekilde, ne şekilde dizayn edileceği daha belirleyici olacak. Evet, karşında bir rakip var. Sonuçta bu oyun rakiple oynanan bir oyun ama Dinamo Zagreb'in tedbir alan tarafta olması lazım. Ve çok ciddi işlenebilir defoları var. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi serüvenine üç puanla başlamasını bekliyorum diye giriş yapalım.
Sence Dinamo Zagreb'in zayıf noktaları neler? Mesela Fenerbahçe'nin yararlanabileceği noktaları neler? Çünkü ilk göze çarpan, benim gözüme çarpan şey e, savunma ile bek aralarını çok boş bıraktıkları oldu. Özellikle Avrupa'da oynadıkları maçlarda bu konuda ciddi zorlandıklarını görebiliyoruz. E, stoper hatları zayıf. Mesela atıyorum birkaç sene önceye kadar Stoialo falan oynuyordu Ajax'ta izlediğimiz. Yani onun yerini çok iyi dolduramadılar. Orada da sıkıntı çekiyorlar bence. E, o bence en güçlü taraflar orta saha. Dejan Ljubic var, e, Miha Zajc var, Bennacer'e transfer ettiler yine. En çok zorlanacağı kısım Fenerbahçe'nin oyunu orta sahadan kurmak olur ama Fenerbahçe burada da avantajlı bir takım. Çünkü o, e, hem Kerem Aktürkoğlu üzerinden hem o eğer oynarsa İrfan Can Kahveci ve Kanada deplase olan Asensio üzerinden oyunu kanatlardan da rahat bir şekilde kurabilir. Sen Fenerbahçe'nin hem oyun kurma fazlını hem de topu üçüncü bölgeye getirme fazlını nasıl yapacağını düşünüyorsun acaba?
Bir kere Dinamo Zagreb kendisinden görece güçlü takımlara karşı öyle topu alayım gideyim ön alanda baskı yapayım falan tarzında bir takım değil. İkinci bölgede alan işgali yapıyorlar ve orada işte tahtada çizerek anlatalım. Gönderdik En-Nesyri'yi. Sağ tarafta İrfan Can bekliyorum ben. Forvet arkası muhtemelen Asensio olacaktır. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu. İsmail Fred ikilisi de savunmanın önünde yer alacaktır. Sağ tarafta Semedo, sol tarafta Brown. Stoper ikilisi de Skriniar ve Oosterwolde olur diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin oyun kurulum şablonu bu şekilde olacak büyük ihtimalle.
Şkriniar çok baskıya maruz kalacak bir isim olmayacaktır. Gölge pres uygulayacak burada santrforları. Hani pas kanalı kapatayım merkezden girmesin odaklı hareket edeceklerdir ve ikinci bölgede kalabalık olacaklardır. Fenerbahçe özellikle ikinci bölgede pas kanalı açmakta sıkıntı yaşadığı hemen hemen her noktada Kerem Aktürkoğlu'nu şu bölgeye, işte sağ tarafta İrfan Can'ı şu bölgede topla buluşturmaya çalışacak. Asensio'yu oraya yaklaştıracaktır. Yani Fenerbahçe ikinci bölgeyi diğer maçlara kıyasla daha transit geçebilir. Şimdi iki takımın benzer özellikleri olduğundan bahsetmiştik üçüncü bölgede. Onun altını birazcık doldurayım. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye zaten çabuk geçiyorlar. Zagreb de orta sahada mesela güçlü dediğimiz oyuncularını ceza sahası çevresinde topla buluşturduğunda güçlü. Yani ofansif yüzü rakip kaleye dönük olduğunda, rakip kaleye yakın olduğunda efektif olan ofansif katkılar sağlayan isimler bunlar. Defansif anlamda sadece pozisyon bilgisi, bölge disipliniyle vesaire bir şekilde bulundukları alana kotarmaya çalışıyorlar sadece. Yani Fred açısından aslında çok serbest olunabilecek bir maç. Fred şu koşuları rahatlıkla atabilir. Buradan iki üç pas kadrajı var. iki üç kişinin bir arada bulunduğu. Buradan koşu atan oyuncuları savunma arkasına kaçırabilir. Kendisi koşusuna devam edebilir. Şut atabilir. Penaltı noktası ve ceza yayında olan biten hemen hemen bütün aksiyonları uzaktan seyrediyor Dinamo Zagreb savunması. En-Nesyri mesela avuçlarını böyle ovuşturmuştur diye düşünüyorum. Çünkü yan topları karşılamada inanılmaz kötüler. Karşılamada kötü oldukları için rakip oyuncu vurduktan sonra bir sonraki aksiyonda nasıl durdurabiliriz? Kafayla kesebilir miyim? Kendimi topun önüne atsam bu şutu engeller miyim? Gibi bir savunma mantaliteleri var. Dinamo Zagreb bana Hollanda kulüplerini çok andırıyor. Hollanda kulüpleri de böyle potansiyel e, yirmi yirmi dört yaş arası oyuncuları belli bir noktaya getiriyor. İlk on bir parçası ve hemen satılıyor.
Yerini dolduramıyorlar genelde. Yani yüzde seksen dolduramıyorlar.
Ya Dinamo Zagreb mesela son on yıldan bir kadro çıkarsak bu gruplardan büyük ihtimalle ilk sekiz içerisinde çıkar.
Tabii. Tabii, tabii.
Ama bugünkü kadroya baktığımız zaman çok ciddi zafiyetleri var ve dört beş maça baktığımızda takımın en iyi oyuncusu Miha Zajc.
<laughs> Evet.
Ya böyle bir takım yani. En zayıf halkan kadar güçlüsündür. Ee, yani çok ciddi problem var.
Savunma hattı.
Bir de bir şey daha ekleyeyim. Kanattan kaptırdın gittin, iç koridor ya da dış çizgiye basarak yürüdün. Bulunduğun bölgenin tersinde olan altı pas köşesi civarına gönderdiğin bütün toplara sen vuruyorsun. İki aksiyonlu hava topları ve yan toplarını karşılayamıyorlar. Yani attım, birisi vurdu, tamam savunmanın işi bitti, kartı basıp çıkabiliriz modunda takılıyor savunmanın özellikle merkezi. Ama mesela atılan yüksek bir topu En-Nesyri penaltı noktasına indirdi. Arkadan koşu atan oyuncuyu takip eden biri yok. Yani o oyuncunun inisiyatifine kalmış, artık atarsa yapacak bir şey yok gibi seyrediyor. Ve yan toplarda savunma kalecilerine çok yaklaşıyor. Herhalde hani futbolun doğrusudur ya, kenar ataklarında düz ayaklı oyuncu kaleci ve stoperlerin arasına gönderir topu. Oraya çünkü Inzaghi bölgesidir orası. Biri ayağını uzatır, sokar, uçarak kafayı vurabilir.
Birinin kalçasına çarpar, topukla vuruş yapabilir. Mutlaka oradan bir şey çıkar. Buna karşı tedbir alıyorlar ama kaleciye çok yaklaşan bir savunma var. Ve bu bölgeyi olduğu gibi boş bırakıyorlar. Şuradan şuradan bol miktarda şut. Buradan sekenleri tamamlama, penaltı noktasından da tek vuruş bekliyorum.
Basında çıkan haberlere göre Tedesco'nun bu maç son maçı olabilir. Yani öyle olduğu olabileceği konuşuluyor. Saadettin Saran'ın e, takım içerisindeki değişikliklerinden baş, e, ilki Tedesco olabilir bu maçın sonucuna göre. Sence Tedesco hem kendi kaderini belirlemek için hem de Fenerbahçe'nin oyununu değiştirmek için, çünkü son Alanyaspor ve Kasımpaşa karşısında ciddi başarısızlıklar var. E, nasıl bir oyun anlayışıyla sahaya çıkar ya? Çünkü bundan önce gördüğüm, benim anladığım kadarıyla Tedesco şey demiş, yani ben zaten bu lig kolay bir lig, e, Süper Lig'den bahsediyorum. Ben bütün kreatif adamlarımı sahaya atayım, bir şeyler çıkartırız ama bunun doğru olmadığını gördük bence. Sence doğru oyunu bulabilir mi Tedesco bu şekilde? Yani bence Kerem Aktürkoğlu, İrfan Can kanatları, e, Asensio on numarada oynaması, En-Nesyri'nin santrafor, orta sahada Fred, İsmail bence gayet okey. Bekler, stoperler, yani Fenerbahçe'nin ideal kadrosu budur diyebiliyorum. Sen sence bu e, Tedesco için de ideal oyun olur mu?
Geçen gün imzalı bir forma gördüm. Fenerbahçe forması. Şimdi oyuncuların imzalarına bakıyorum böyle. Hani kim atmış, ne atmış. Talisca orada bile hani doksan dört T yapmış. Hani şey, kreatif dediğin ve sahaya attığın adam hani imza atarken tasarruf yapmaya çalışan bir adam. Şimdi Talisca'dan bekliyorsan bunu. Ha, bu lig çok zor bir lig değil, doğru.
Evet.
Ya Hollanda ligi bizden daha e, zordur diyemiyorum.
Değildir bence.
Hırvatistan ligi daha zordur. on takım var çünkü. Hani böyle bakarsak. İskoç ligi mesela bizden daha zor olabilir. Özellikle hani ilk ikinin arkasında üçüncü bir takım ciddi anlamda sana yara verebiliyor. Diğer takımlarla da kafa kafaya gidebiliyorlar. Sürekli fit takımlarla oynuyorsun ve iklim şartları vesaire. Ama burada şimdi kreatif dediğin adamların kim olduğu önemli. Abi şimdi şu denklemi doğru oturtturmak lazım. Hücumda ana arterin Kerem'se senin sürekli şut atacak, sürekli alıp free kick açısı ayarlamaya çalışacak bir adama ihtiyacın yok. Bir tanesi zaten çok topla buluşmak istediği için, devamlı üretmek istediği için, devamlı dikine zorladığı için top kaptırıyor. Yani Kerem'in yirmi tane top kaybından bahsediliyor. Kerem savunuyor pozisyonuna düşmeyi de hiç istemem. Hani mesela hani arkadaşlık edeceğim bir oyuncu değil. Öyle tarif edeyim. Ama mesela ileriyi sürekli deneyen bir adamın top kaybı sayısı zaten fazla olur. Burada mesele Kerem'in top kayıplarından ziyade senin ona gösterdiğin reaksiyon. Kerem'i taşıyorsun. E Talisca'yı da taşıyorsun. Talisca da önünde baraj yokken şut atmıyor. Mesela arkayı rakibe yaslayıp ceza yayında frikik almaya çalışıyor. Baba alsan önünde baraj olacak mesela. Ama daha rahat pozisyonda vurmuyorsun. E o zaman şimdi geride kalan, hadi sekiz oyuncu diyeyim. Geride kalan sekiz oyuncu ne için uğraşıyor?
Yani öndeki oyuncular top kaybetsin diye uğraşıyormuş gibi oluyor birazcık da.
İşte Tedesco mesela daha kreatif adamları daha fazla sahada tutayım dediği zaman otuz kere ceza sahasına girip bir tane şut çıkartıyor.
E tabii.
Dinamo Zagreb'in de temel problemi bu. Fenerbahçe burada çok avantajlı. Dinamo Zagreb'in ceza sahasına giriş ortalaması topla kendilerinin işte yüzde yetmiş civarında oynadığı maçlarda ki yüzde yetmişte oynamasa her maç dört tane yer. Hani öyle de bir takım. yüzde yetmişte oynadığı maçlarda yirmi beş ila otuz arasında ceza sahasına girişleri var ama şut ortalaması üç. Yani sürekli giriyorlar oraya. dört tane orta saha oyuncusu var mesela ofansif ayak diyebileceğimiz. Dördü de ceza yayı ve çevresine koşu yapıyor. Birisi hani kenar oyuncularına pası verip devam ediyor ceza sahası içine. Bir şekilde ceza sahası içine top atıyorlar ama şut yok. İşte Fenerbahçe'de aynısı.
Yapamıyorlar.
Dinamo Zagreb bunu niye yapamıyor? Kalite yoksunluğundan dolayı yapamıyor.
Ya mesela evet.
Fenerbahçe niye yapamıyor? Taşınması gereken tonla adam İrfan Can. Şimdi bak İrfan Can, İsmail Yüksek, Mert Müldür, Szymański. Ben Tedesco'ya yazmam şeyi, son puan kaybını.
Ya bence çıkardığı kadro hatalıydı ama yani bir şekilde on kişiye karşı alması lazımdı bu kadronun.
Ya saha içerisinde bakıyorsun öyle hani absürt şut denemeleri var ki. Bir de sürekli aynı şeyi yapıp farklı sonuç deneme olayı var. Szymański de bu kronik hale gelmiş durumda yani. Çek soluna kavisli bir şekilde hani direğin iki metre yanından avuta orta yap.
Ya doksanıncı dakikada da yapmazsın yani şunu.
İşte Mert Müldür şuradan orta yapıyordu mesela.
Evet.
Abi takım daha öne yerleşmemiş. Sen e, üçüncü bölgeye yerleşip seti oynamak zorunda olan bir takımsın. Orada o seti oynamazsan yaptığın ortayla topu kaptırdığında merkezden geçiş yiyeceksin. on kişi kalmış bir takımın en arzu ettiği şey, rakip bana orta yapsın, ben bunu merkezde karşılayıp direkt geçeyim. Daha fazla ne yapabilirsin mesela yani?
Evet, yani doksanıncı dakikada da Kasımpaşa atak yapıyordu yani.
Abi çünkü yorulmadı Kasımpaşa.
Yani.
on kişiyken de yorulmadı. Sürekli ceza sahası içinde bekleyen. Ya bak çok basit, şunun fotoğrafını çekelim ya hep beraber. Hani saha içerisinde oynamış oynamamış.
Bir kişiye çıkartsın.
Herkes şuna baktığında bu topun merkeze şişirme atılacağını görür buradan.
Yani. Ve şuradan atıyorsun yani. Şuradan atsan yine belki bir şey yakalayabilirsin.
Ya orada dersin ki adamların yüzünü döndürdüm.
Yani.
Kendi kalesine koşturdum. Ters ayakla hamle yapmak zorunda kaldılar falan. Abi orada zaten altı tane o topu bekleyen adam var. Desen ki Fenerbahçe ceza sahasına yeterince sayıda oyuncuyla girmedi. Hadi İrfan'ı da attık. Hadi sol taraftan Kerem'i de attık.
Ne olacak yani? Ne olacak?
Ya Talisca ya da Asensio, onu da gönderdik. Hadi Fred de girdi. Bu kalabalığın içerisinde senin bu topa vurma olasılığın kaç?
Ben şunu söyleyeyim. Hayatımda kapalı savunmaya karşı şuradan atılan, atılmış bir ortada kafa golü görmedim.
Ben de görmedim. Uğur Çiftçi işi o.
<laughs> Yani.
Ya bir iki üç orta sahaya geçtim, hadi orta yapalım.
Caner yapardı ama Caner böyle kontralarda yapardı bu işi.
Ya Caner'in de yaptığı penaltı noktasına yapıyor.
Evet.
Şimdi buradan attığın top ön direğe gidiyor. Açısal olarak o kadar zor bir pozisyon ki. Bak bir tane İlhan Mansız'ın golü var. Benim futbol tarihinde hatırladığım. Yönün topa dönük, kale ters tarafında. Buradan gelen topa vuruyorsun ve ters tarafa doğru vuruyor. Ya İnanılmaz zor bir olay. Bu bin kere denesen yüz tane atamazsın.
Oradan ancak şut vurursan daha büyük ihtimal bence.
Ya şut at, sekeni topla bari.
Van Bronckhorst atmıştı ya Dünya Kupası'nda Uruguay'a.
Van Bronckhorst attı, Hacı attı.
Hacı'nın attı Monaco'ya aynen. <laughs> Oradan şut vursan hakikaten daha, daha fazla gol geliyor.
İşte ya ama oyuncuların bu tercihleri yapabilecek düzeyde olması lazım.
Yani.
Yani hoca şey demiyordur eminim. Arkadaşlar orta sahayı geçtikten iki saniye sonra orta yapıyoruz.
Orta için.
Tedesco böyle bir adam değil çünkü top yükseldikçe böyle yapıyor kenarda.
Ya, ya evet.
Hani görüyoruz, indirin topu yere diyor.
Ben şey gördüm, şok oldum. Dakika doksan Szymański şuradan dış direğe orta açtı. Dağlara taşlara gitti yani mesela.
Abi bir de şey de var ya, mesela benim sana sol ayakla şuradan orta yaptığımda buraya gideceğini söylememe gerek yok.
Yok.
Burada da şimdi son dönemlerde şeye çok çalışıyorum. Kemikler, kas yapıları, ondan sonra e, iç dış ayak kullanımında en fazla kullanılması gereken şeyler, atletik performansın buna etkileri falan. Birazcık bir şey söyleyebilecek kadar bilgi sahibiyim. Szymański'nin o bilek kullanımıyla ters ayaktan uzun metrajlı topları ancak dar açıdan yapması iş görür.
Hmm.
Geniş açıdan yaptığı zaman o top yüzde yüz ihtimalle kalenin ters tarafından avuta gidecektir. Hasbelkader biri sakatlanmayı göze alıp uçarak kafa atarsa ancak o şekilde gole dönüşebilir.
Abi yüzde yüz katılıyorum. Hatta yani şöyle Fenerbahçe'nin o atakları dağılımına bakıyorsun. Yani işte Talisca vuracak, işte Asensio getirecek, Kerem Aktürkoğlu alacak, bir şeyler yapacak. Vedat Milor'un şey videosu var ya, yüzde elli e, kuzu, yüzde yetmiş dana, yüzde otuz <laughs> keçi,
Ha? O şey gibi bir görsel görmüştüm. İşte Ali Koç'un oy oranı yüzde altmış, Saadettin Bey'in yüzde seksen iki.
yüzde seksen. Ya <laughs> yüzde yüz.
Ha, toplayınca yüzde kırk iki, yüz kırk iki yapıyor.
Yani Fenerbahçe'de ataklar öyle dağılıyor yani.
Abi topu yere indirdiğin zaman etkili olan adam sayısına bakarım. Topu kaldırdığın zaman, orta yaptığın zaman hani e, ne şekilde bitireceğin kaç tane çeşit var ona bakarım. Orta yaptığında bu kime yarıyor ona bakarım. Şimdi üç tane basit parametre var. Bunlara bakıyorum. Top yerdeyken Fred iş yapar, Szymański iş yapar, Asensio iş yapar.
Yani üçüncü bölgede bence, yani şu bölgede iş yapabilecek tek oyuncu Asensio bence. Ben böyle düşünüyorum.
Ya en azından hani merkezden geçiş yemezsin topu yere indirdiğin zaman.
Evet. Evet, evet.
Çünkü iki tane çam yarması gibi stoper var. Önlerinde iki tane defansif orta saha var. Yanlarında bekler de içeriye daralmış. Altı adamın içerisinden bir topa vurmaya çalışmak
Ya bir de Skriniar'ın burada varlığı Fenerbahçe'sinden çok kritik.
ya kovayla yangın söndürmek gibi oluyor. Değil mi?
Alanyaspor maçında gördük abi. Sen de hatırlarsın. İnanılmaz atak kesti mesela Skriniar. Çok yani inanılmaz iyi oynadı bence.
Ya Skriniar eleştiriliyor o İbrahim'in karşısında hani niye süratli olamadı diye falan da.
O kadar yani. Hem şu, <laughs> hem şu kadar
İbra Kaç tane süratli stoper var o bir.
ya hem şu kadar oyun bilgisi olup hem süratli olsa şu an Liverpool stoper hattında.
Benim tanıdığım en süratli stoper Dani. Mesela Türkiye'de görev yapmış.
Evet. E, Dani'dir.
Dani'yi tercih etmezsin herhalde o stil bir stoperi Skriniar yerine.
Yok yok yani.
E şimdi İbrahim'i yakalamaması onun problemi değil. İbrahim niye o kadar rahat gelebildi?
Yani.
Asıl mesele o bir. İkincisi Fenerbahçe yapmaması gereken şeylerin tamamını gösterdi şu ana kadar.
Yani altı haftada Göztepe maçında.
Alanya maçında, Kasımpaşa'da, işte Göztepe maçında ne yapılmaması gerekiyorsa hepsini gösterdi. Artık yapacağı zamanın geldiğini düşünüyorum. Dinamo Zagreb'e karşı da yapamazsan Artık ciddi problem.
Yani. Abi ben de aynı fikirdeyim. Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık. Ben üç puanla kapatılacak bir Avrupa mücadelesi bekliyorum.
Umuyoruz.
Umuyorum ki oyuncular da, özellikle İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, onlar da bunu bekliyorlardır.
<laughs> Evet, umarım aynı şekilde. Topsuz Oyun'un bu bölümünde Dinamo Zagreb Fenerbahçe maç önünü konuştuk. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve eğer varsa hype puanınızı bizim videolarımıza basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.